Bugün sizlerle beraber futbol oyunu oynuyoruz ama Uluslar Ligi. Evet. Avrupa Türkiye'mizle Uluslar Ligi'ne başlıyoruz. Türkiye bu zaman 2026 elemelerini birinci yapmak istiyoruz. Almanya, İzlanda, Kazakistan. Geçelim. Türkiye'yi birinci yapmak istiyoruz. O yüzden hemen başlıyoruz. Seyirci. Özkan var, Arda Güler, Kerem Aktürkoğlu, Kahveci, Kenan Yıldız. Arkadaşlar hepsi tamam. Biliyoruz oyunu arkadaşlar. Çok iyi Rovaşata. Gol plan atacağız.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım çok önemli bir galibiyet maçı.
Evet, dinleyelim.
Teknik direktörlerin kadro tercihlerini görelim. Maç başladı.
Başladık. Evet, oyunun grafikleri minicik kötü gibi ya.
Faul. Bu bariz bir faul.
Neye faul lan bunun? Ya PES gibi oyunlar oynadıktan sonra arkadaşlar bunu oynamak değişik geldi.
Tutamadı. Zamanında bir müdahale. Güzel bir ara pası.
Kerem Aktürkoğlu, Kerem, Kerem Demir.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular. Topu geri kazandıkları için teşekkür alıyorlar. Topu tutamadı. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Fena kurtardı he.
Fark yaratabilirdi. Köşeden ateş ediyor.
Kenan Yıldız alırsın.
İçeride mi? Vuruşta
Çok kötü vurdu ya.
Kaleyi bulsa harika bir başlangıç olurdu ama ıskaladı.
Vursa tabii olurdu. Ne yapıyorsunuz be aslanlarım?
Bir karar verdi. Taç atışı olacak. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız. Topu tutamadı.
Kahveci.
Arabas.
Attı. Kahveci.
Sadece kaleciyi geçmek.
Korner.
Vuruş çok kötüydü.
Evet arkadaşlar, vuruş berbat. Falso da verseydi goldü.
Tamamlanırken umut verici işaretler geldi.
Bincik yakın atmak istiyorum.
Az önce altın bir fırsat kaçtı.
Altın bir fırsat mı? Evet, çok iyi çekti de yani direkt.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Koş yüksel.
Rakibe serbest vuruş verildi.
Bunu da yap. Abi kırmızı kart verirsen yemin ederim ya. Vermedi.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar. Çaldı topu.
Nasıl çaldım?
İyi savunma.
Hadi be. Lan kayıp kayıp durmayın lan.
Oyuncuya faul yapıldı.
Kayıp kayıp durmayın değil miydi adamın ayağına? Değmiş. Değmemiş ya.
Alan yaratmaya çalışıyorlar. Pozisyonu kaybediyor.
Hayır.
Bu çok kaliteli bir durdurma.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu. Bir efsane dolu. Yerli milli valla.
Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Abi nasıl ya?
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Kerem onu nasıl atamazsın be?
Güzel blok. Ara pası gönderiyor. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor.
Ahean yazmışlar Kaan Ayhan.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Yine taç.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Ya abi yapmayın bir taç ya.
Buradan taç. O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Tek de abi yenilirsek gideriz he.
Bu bir faul.
Şu an Almanya'yı yenmemiz lazım. Almanya zorlayacak baya.
Serbest vuruşu kullanıyor.
Bunlar bu kadar zorladıysa.
Topu tutamadı.
İslam.
Defansın arkasına geçebilir.
Niye bu kadar foul oynuyoruz? Şu an faulle oynamak yok ya artık.
Hızlı bir tane için hazırlanıyorlar.
Lan kendi oyuncunu sakatlıyordun.
Güzel bilek hareketleri.
Ya hiçbir şey yok dayı ya.
Kart görüyor.
Demiral.
Bir rakip bakıma hakemin bir karar vermesi gerekiyor.
Demir'e gitti şimdi. Hiçbir şey yok dayı. Ya yürü git.
Saldırıyor. Kaleci nispeten
Özkan. Uğurcan niye yok lan kalede?
bir ara pası denemesi.
Kahveci gönder.
Güzel blok.
Kahveci yine aldı.
Ara pas.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. O fırsatı kaçırdıktan sonra Arda Güler.
Ara pası gönderiyor.
Arda.
Erdemir.
Arda.
Çok fazla güç var. Mücadele sonucu çizgide kale vuruşu kazandıkları için alkış alıyorlar. Arkaya doğru kısa oynuyor.
Ingarsu.
Topu tut.
Kerem. Kerem artık hatta. Rup.
Güzelce
Kerem.
Oo, çok yakın.
Çok yakındık.
Ara pası deniyor. İçer
Kaan Ayhan. Kaan Ayhan.
güç var. Gol oldu.
Kulaklarına yapıyor Kaan Ayhan. Golü izliyoruz. Müthiş bir gol. Plus. Mit.
İşte top gidiyor.
Müthiş.
Pozisyonu kaybediyor.
Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Kerem. Kerem hadi affettir uğruna güzel kurtardı.
Her iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Atlıyorum arkadaşlar buraları. Kadroyu değiştireceğiz. Yunus Akgün girecek. Kahveci. Yunus girecek. Ay. Ama Ayhan ne ya? Burada Ayhan var, Kaan Ayhan. Ayhan kim o zaman ya? Doğru düzgün isim yazdım. Evet, değişiklikler sonrası başlıyoruz. Yunus Akgün'le Kahveci değiştirdi. Yunus Akgün geldi.
Dikkate almamız gereken pek çok şey var. İyi bir ara pası.
Çok iyisiniz aslanlarım. Kerem yetişirsin be. Yunus Akgün hadi.
Mükemmel savunmayla atağı durdurdular.
Helal.
Oyunu çok güzel okuyor.
Yüksel hadi.
Topu tutamadı. Güzel bir ara pası.
Çok iyi pas. Kenan Yıldız. Kenan yazarsın bunu. Kenan. Kenan. Önü bomboş değil. Kenan. Kenan herkesi geçti. Kenan Yıldız. Kenan. Kenan.
Gol attı.
İşte bu. Ve en sonunda 2026 elemeleri kazandık.
Tekrar.
Ama gerçekte ne olacak?
Pozisyonu kaybediyor.
Bakalım.
Topu tutamadı. Sert bir şut. Çok güçlü bir şut.
Bay bay.
Ama kötü bir